Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi beş yeni bir piyasa analizi ve strateji videosunda beraberiz. Saat on iki otuzda genele açık videoyu yükledim. Oldukça kapsamlı bir video, oldukça enteresan haberler de var. Onu mutlaka izleyin. Kabaca fikir dün itibariyle en azından öyleydi. İran'la İsrail arasındaki savaşın İsrail'in lehine sonuçlanma ihtimali fazla. İran barış masasına oturmak istiyor. Bunun arkasında İsrail'in hava üstünlüğünün büyük etkisi var. İran dün çok az roket atabildi. Belki roketlerle ilgili teorim doğrudur, yanlıştır. Onu videoda izleyin, anlayın. Ama bundan dolayı dün piyasalar iyiydi. Petrol düştü, hisse senetleri yukarı gitti. Daha sonra Trump'tan bazı çelişkili açıklamalar geldi. Acaba bir müdahale gelebilir mi Amerika'dan doğrudan İran'a? Orada biraz kafalar karıştı. O yüzden bugün şu anda negatifteyiz. Yarın da biliyorsunuz Fed'in faiz kararı var. Onunla ilgili daha var yorum yapmıştım. Kabaca orada durum böyle. Şimdi gelin bizim bölüme odaklanalım. Oldukça enteresan açıklayacaklarım var bugün. Oklo'yu bir yeniden ziyaret etmek istiyordum fakat Oster'a bir daldım. Yani çok da beğendim şirketi. Çok da derin bir analiz yaptım. O yüzden video aşırı uzun olmasın diye bugünü Oster'a odaklayacağız. Yarın Oklo ile ilgili bir Oklo'da neler olup bitiyor videosu gelecek. O yüzden kapakla anlatacaklarım arasında küçük uyumsuzluk var. Şimdiden özür diliyorum. Hakikaten sizlere en kaliteli içeriği en yoğun şekilde hazırlamak için çok çaba gösteriyorum. Umarım faydalı oluyordur. Bir de epey soru birikmiş. Haklısınız o konudaki sistemlerinizde. Onlarla ilgili de bu gece bir video hazırlayacağım. Canlı yayın açmayacağım onunla ilgili çünkü canlı yayında yeniden sorular <laughs> geliyor. Başa çıkamıyoruz, sorulara gelemiyoruz. O yüzden onlarla ilgili de bugün bir video hazırlayacağım. Akşam saatlerinde onu hazırlayacağım. Ya sabah yüklenmiş olur ya gece geç vakit yüklenmiş olur. Durumlar böyle. Hadi şimdi hazırsanız başlayalım. Neler oldu portföyde? Bu Oster nasıl bir şirket? Neden ilgimi çok çekti? Hadi girelim konulara. Dün tabii çok kuvvetli bir gündü piyasa açısından. Bütün hisse senetleri yukarıya doğru gittiler. Kendisi metodu da buraya eklemeyi unutmuşum ama hala yüzde seksen ile yüzde yüz arasında dağılım veriyor. Nasdaq dün yüzde bir nokta elli iki yükseldi. Cuma günkü bütün kaybı telafi etti. İşlem hacmi de epey yüksekti. S and P yüzde bire yakın yükseldi. Mis gibi bir gündü. Sebeplerini zaten öbür videomda anlattım. Portföye iyi geldi dün. yüzde üç nokta yetmiş beş yükseldik. Dün endekslerin çok üzerinde bir yükseliş var. kırk dört bin yüz altmış bir dolar kar elde ettik. Arkasındaki temel sebeplerden bir tanesi tabii ki A M D. A M D'de pozisyonumuz da büyük. O yüzden onun katkısı çok oldu. yüzde ona yakın arttı biliyorsunuz ama yapay zeka, enerji orada Oklo tarafında ve diğer S M R gibi şirketlerde artışlar kuvvetli. Batarya tarafı kuvvetli. E O S dün ciddi bir atak yaptı. Yani hakikaten çok güzel bir gündü. Cuma günkü bütün kayıpları telafi ettiğimiz gibi daha da pozitif hale geldik. Dün herhangi bir işlemim yok portföyde. Biz bu aralar bu ev taşıma işinden <laughs> dolayı maalesef ben akşamları borsanın başına oturamıyorum. Çünkü sürekli bir şeyler topluyoruz. En son bu odaya doğru yaklaşmış durumdayız. Bu pazar günü kısmetse Çanakkale'ye taşınacağız. Pozisyon büyüklüğümüze baktığımızda toplamda bir milyon dört yüz on üç bin dolara geldik. Nakitimizin oranı azaldı. Sebebi portföy hızlı büyüyor. O yüzden nakitin göreceli olarak Yeri azalıyor biraz. yüzde on yedi nokta yetmiş yedi karımız var yedi Mart'tan beri. S and P beş yüzden dört kat, Nasdaq'tan da iki kat daha iyi performans çizmiş durumdayız. Burada da S and P ve Nasdaq'ın yükselişlerini görüyorsunuz. yedi Mart'tan beri ne kadar ilerlediler. Dün portföy şirketlerimizden Meta'dan çok iyi bir haber geldi. Meta artık WhatsApp'tan da para kazanıyor. WhatsApp'ı farklı şekillerde reklama açıyor. İşte statü bölümünde bir reklam gösteriyor. Sizi bazı gruplara davet etmeye çalışıyor vesaire. Yani diyorlar ki kullanıcı deneyimini bozmadan bunu başaracağız. Peki bunun ne kadar değerlemeye etkisi olur? Bayağı bir olur aslında. An itibariyle bir buçuk milyar civarında günlük kullanıcısı var. Bu kullanıcılardan altı dolar civarında para kazansa yılda tabii bir buçuk çarpı altı nedir? dokuz milyar dolar civarında bir para eder bu. Ki bu oldukça düşük bir sayı. Şu anda Meta'nın diğer platformlardaki ortalaması bunun epey üzerinde. Ama biraz da kullanıcı sayısının arttığını varsayarsak kabaca yılda bir on milyar dolar civarında yeni reklam geliri ekliyor şirket toplam değerlemesine diyelim. Bu on milyar dolardan ne kadar esas faaliyet karı bırakır? Her şeyi düşünce buradaki hesaba göre burada Mark Mahaney yapmış bir hesabı Evercore'dan beş milyar dolar civarında diyor. Şirkette esas faaliyet karı bırakır bu dipte. Kabaca yirmi civarında şirketin fiyat kazanç oranı düşünecek olursak beş milyar çarpı yirmi eşittir yüz milyar dolar civarında şirkete değer eklemesi en azından gelmesi gerekir. Tabii bu değişebilir. Hem kullanıcı sayısı artabilir hem reklam gelirini altı doların çok üzerine çıkarabilir. Oldukça iyi bir gelişme. Yani kabaca şirkete en kötü varsayımla yüz milyar dolar civarında, belki daha iyimser varsayımlarla iki yüz iki yüz elli milyar dolar civarında bir değer eklemesi yapması gerekir. Meta'nın zaten çok iyi yönetildiğini düşünüyorum. Yeni kaynaklardan para kazanmanın yollarını da buluyorlar. İnşallah kullanıcı deneyimi fazla bozulmaz da müşterileri kızdırmazlar. Palantir, Palantir dün yine all time high yaptı, yüz kırk bir dolar. Yani işte savaşta da Palantir çok kullanılıyor biliyorsunuz. En azından öyle düşünüyor piyasalar. Ve Palantir'in iyi bir reklamı olduğunu düşünüyor bu İsrail ile İran arasındaki çatışmalardaki kullanımının. O yüzden hem Palantir'in Amerikan devletine daha fazla kullanılacağı hem işte diğer alanlara daha fazla büyüyeceğine inanılıyor. Öte yandan hakikaten değerleme artık çılgın ötesi bir seviyeye gelmiş durumda. Palantir buradan alınır mı? Ben artık kesinlikle alamam. Hatta fırsat buldukça da ufak ufak kırpıyorum. Ama elimde çekirdek bir pozisyonun kalmasını mutlaka istiyorum. Bu fiyatlar hakikaten hayal ettiğimiz çok üstünde. Palantir daha yüksek fiyatlamalara ileride gidebilir mi? Gidebilir ama şu anda fiyat kazanç oranı beş yüz yetmiş dörde ulaşmış durumda. Nvidia'nınki kırk altı. Yani burada cesur olmaya gerek yok bence. Ben Palantir'de hem kişisel portföyümde hem Seeking Alpha'da biraz kırpma yapacağım. Biraz derken aslında bir yüzde on on beş civarında kırpma yapacağım. Hem nakitimizi biraz kuvvetlendirmiş oluruz hem de evet daha da gidebilir. Hikaye bitmiyor Palantir'de ama yani insaf arkadaşlar. <laughs> Bu başka bir seviyeye gelmiş durumda. Çekirdek dursun ama biraz kar alalım bundan. Daha fırsatın olduğu hisseler var diye düşünüyorum. Dün A M D tabii çok iyi yükseldi. Bekliyorduk zaten. Geçen haftaki videoda söylemiştim. A M D sunumunda ikna edebilirse Wall Street'i, Wall Street'in bakışı değişir, yeni değerlendirmeler gelir diye. Öyle de oldu. A M D doğru yolda gidiyor. Daha gidecek çok da yol var. Daha yeni yeni Wall Street anlıyor diye düşünüyorum. Şimdi gelelim yeni bir hisse senedine, Ouster. Çok beğendim. Yani uzun zamandır incelediğim şirketler içerisinde en çok beğendiğim oldu.
Sadece fiyatı pahalı, epey pahalı. Açıkçası biraz geç görmüşüm hisseyi. Tarihi seviyelerine göre ucuz şirket ama son dönemde ciddi bir rally yapmış. Hem içinde bulunduğu sektörü sevdim, hem yönetim kadrosunu sevdim, hem teknolojisini sevdim. Her şeyle kafama yatan bir şirket oldu Ouster. Tabii anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değil ama bir dinleyin bakalım. Belki sizin de hoşunuza gider. Ouster fiziksel yapay zekayı hayata getiriyor. Böyle güzel bir misyonları var. Fiziksel yapay zeka demek makinelerin üzerine tabii humanoid robotlar, her türlü robot. Burada görüyorsunuz Komatsu'nun iş makineleri. Bunların üzerine çipler takmak, bunların dünyayı etraflarında olan biteni anlamasını sağlamak ve akıllı davranmalarına yardımcı olmak. İşte dünyayı etrafı anlarken kameralardan yararlanıyorlar, radarlardan yararlanıyorlar, bir de lidarlardan yararlanıyorlar. Lidarlar nedir? Lazer ışınları yolluyor etrafa lidar. Onları geri topluyor ve aradaki mesafe değişimlerinden etrafındaki dünyayı okuyor. İşte mesela Tesla'larla ilgili en korkulan konulardan bir tanesi, Tesla'da sadece göz var biliyorsunuz, kamera var. Acaba derinliği anlayamadığı durumlar olabilir mi diye. Bunlar derinlik anlıyor. Çok hızlı bu lazer frekanslarını yollayıp geri aldıkları için hareketi anlıyor, derinliği anlıyor. Böyle bir teknoloji lidar. Otomobil tarafında Elon Musk gerek yok diyor. Sadece kamerayla bu işi çözebiliriz diyor ama mesela Waymo'larla lidarlar kullanılıyor. Ama yani Elon Musk'la orada hemfikir olsak bile, ben de çünkü otomobil tarafında sanki sırf kamerayla olabilir diye düşünüyorum ama yanılabiliriz elbette. Göreceğiz önümüzdeki günlerde. Başka alanlarda lidarlara gerek var. Nitekim mesela Elon Musk'ın SpaceX'i lidarları kullanıyor. O devasa roketlerin işte o ası veriyorlar ya tepeye, oraya o kadar precise şekilde gelmesi için lidara ihtiyaç duyuyorlar. Lidarların kullanım alanları genişliyor. Bu şirketin özelliği dijital lidar teknolojisine sahip. Dijital lidarda o Waymo'nun üzerinde dönen böyle bir pervane gibi bir alet var ya, o yok bunlarda. Böyle bir kutu. Bu kutu içerisinde mikroçipler var. Mikroçipler etrafa ışın yollayıp geri alıyor. Böylece bunlar hem küçülüyor, hem teorik olarak ileride ucuzluyor, hem de daha az hareketli parçası olduğu için daha sağlam, dayanıklı hale geliyor ve kullanım alanları genişliyor. İşte şirketin oynadığı alan bu. İkincisi, bunlar da tıpkı Nvidia gibi biz sadece bu çipleri, bu cihazları satmayalım diyorlar. Gerçi şu anda ciroların yüzde doksanı cihaz satışından geliyor. Ama bir yüzde ona yakın ciro da yazılımdan geliyor. Bu yazılımlar müşterilere sunuluyor. Müşteri bu yazılım sayesinde bu lidarların topladığı bilgiyi kendi özel ihtiyaçlarına uyarlayabiliyor. Yani burada Nvidia'nın C U D A'sı gibi bir çözümün peşindeler ve pek çok farklı otonom sürüşe, otonom araçlara ihtiyaç olan endüstriye bu şekilde hitap etmeye çalışıyorlar. Yaptıkları iş bu. An itibariyle şirketin değeri dokuz yüz yetmiş iki milyon dolar civarında. Henüz kar yok. O yüzden oradan bir fiyat kazanç oranı veremeyeceğim. Şirket halka açıldığı günden beri yüzde yetmiş dokuz civarında değer kaybetmiş ama son dönemlerde momentumu oldukça kuvvetli. Ona bakacağız. Değerleme B plus, büyüme B minus, karlılık D plus, Kar etmiyor şirket aslında. Zaten bakacağız sayılara. Momentum A plus hisse senedinde çok talep var son dönemde. Revizyonlarda biraz olumsuz şekilde gözüküyor. Dediğim gibi dijital lidar sensörlerine uzmanlaşmış bir teknoloji şirketi. Ürünler arasında Ouster sensör var, bir de Digital Flash var. Esas bu katı hal dedikleri. Yani bu bildiğimiz tarama. Eski usul işte böyle etrafa böyle bir pervane gibi bir şeyden ışınlar yolla geri al. Digital Flash'ta ise bunu yapay zeka ile çözüyor ve kendi geliştirdiği özel çipler var bunun için. Bu çipler sayesinde bu veri alışverişini yapabiliyor. Otomotivde, robotiklerde, altyapıda, işte altyapıdaki kullanımda biliyorsunuz I O T'den daha evvel bahsediyoruz hep oralardaki kullanımlarda ve savunma gibi alanlarda kullanılma ihtimali var. Savunma burada benim en çok ilgimi çeken boyutu. İşte dün de zaten bir hatırlayın drone incelemiştik. Drone şirketi incelemiştik. Daha evvel de böyle incelememiz oldu. Arket var bünyemizde. Burada D O D'den yani Amerika Department of Defense, Amerika Savunma Bakanlığı'ndan aldıkları bir sertifika var. Bu sertifika ürettikleri lidarların hem üretim kalitesi olarak hem işte arkadaki tedarik zinciri yönetimi, yönetişim kalitesi olarak üst seviye olduğunu ortaya koyuyor. Buradan çok büyük bir kontrat almadılar hala ama alabilirler. Çünkü bu onayı aldılar. Zaten bu onayı aldıktan sonra hisse senedi de hızlı bir şekilde yukarı hareket etti. Bunun dışında Nvidia gibi şirketlerde de pek çok işbirlikleri yapıyorlar. Teknolojik işbirlikleri de var. Bu da işte piyasayı bu şirket konusunda heyecanlandırıyor. Yatırım tezimiz ne o halde? Burada yenilikçi, kompakt ve uygun maliyetli lidar sensörleri var. Uygun maliyet önemli. Mesela Google'un Waymo'ya göre en büyük avantajı olarak maliyet hep söyleniyor değil mi? Hani Elon Musk da bunu söylüyor. O araçlarda lidarlar var, onlar yüksek maliyet getiriyor diye. E bu ucuzlayacak eğer böyle kompaktlaşabilirse ve bakımı da kolaylaşacak. Komatsu gibi şirketlerle gelir büyümeleri var, ortaklıklar var. Yani ilk ciddi müşterilerini alıyor. Department of Defense onayı ile savunma pazarına adım adım giriyor. Henüz ciddi bir kontrat yok ama ileride alacaktır. Fiziksel yapay zeka önümüzdeki yıllarda müthiş büyüyecek bir alan. Buradan robotlar, humanoidler pek çok yerde lidere ihtiyaç duyulabilir diye düşünüyorum. Tabii bu şirket bir startup havasında hala. O yüzden negatif karlılık var vesaire. Biraz sonra finansallara gideceğiz. Orası işin riskli yönü. İnovatif bir şirket. Bu son dönemlerde ürün gamını değiştirmeye çalışıyorlar ve bu klasik lidarlardan bu yeni teknolojilere geçmeye çalışıyorlar. Bir yandan da Gemini ve Blue City ismini verdikleri iki yazılım var. Buna ciddi bir fonksiyonelite yüklüyorlar. Yine developerlara, geliştirmecilere yönelik de Ouster S D K ve Ouster Studio diye iki tane platform sunuyorlar. Hani bunu Apple'ın geliştiricilerine sunduğu işte aplikasyon geliştirme platformları gibi düşünebilirsiniz. Bu sayede tıpkı Nvidia gibi müşterinin içerisine yerleşmeye çalışıyorlar. Kendilerine bir developer network'ü yaratmaya çalışıyorlar. Gayet doğru yolda olduklarını düşünüyorum. Yani her şeyi kitabına uygun yapan bir şirket var karşımızda. C E O'ların ismi Angus Pacala, bir de C T O'ları var. İkisi de Stanford mezunu.
İkisi de daha evvel de bu tip lider şirketlere çalışmışlar, tecrübeliler. İkisi de ciddi yüksek miktarda hisse senedine sahipler şirkette. Şirketin finansalları da oldukça kuvvetli. Gelir tablosundan bahsetmiyorum. Bilanço oldukça kuvvetli. Gelir tablosu da düzelme yolunda gidiyor. C E O'yu çok beğendim. Ekibi de beğendim. Bir de yeni C F O almışlar. yirmi yirmi iki yıl tecrübeli bir adam yeni C F O. Ve daha evvel de bu tip startupların, yani teknoloji şirketlerinin scale up etmesinde. Yani ne demek istiyorum burada? Teknoloji şirketleri ilk aşamalarda sadece yeni bir teknoloji geliştirmekle çok ilgileniyorlar. Oradan onu para kazanan bir işe dönüştürmek konusunda tecrübeli bir C F O'yu da almışlar. Zaten Wall Street'in de hoşuna giden konulardan bir tanesi bu. Şirket ileriye yönelik olarak yüzde otuz yüzde elli civarı ciro büyümesi, yıllık ciro büyümeleri hedefliyor. Brüt marjını yüzde otuz beş kırklara getirmek istiyor. Ve şirketin en önemli hedeflerinden bir tanesi faaliyet giderlerini iki bin yirmi üç üçüncü çeyrek seviyesi tutmak istiyor. Yani tutumlu gitmek istiyor. Çok hoşuma gitti bu yapı. Çünkü bu tip teknoloji firmalarında biraz para sağa sola çok savruluyor. Hayır, biz harcamalarımızı da kontrol altına tutacağız. Brüt karımızı artıracağız ve ciro büyümesi getireceğiz diyor. Yani bu vizyonda kafama yatan yönlerden bir tanesi oldu şirketin. Teknik olarak baktığımızda <laughs> yani burada iyi bir rally yaşanmış. Keşke yakalasaydık tabii. doksan sekiz şu anda ratingi var. Gayet yukarı yönde. Arada sert düzeltmeler yapıyor. Biraz yani dalgalanması sert bir şirket olduğunu söyleyebilirim ama şu anda teknik olarak all time high'lardan çok uzakta ama son dönemde için epey iyi bir yere gelmiş durumda. Wall Street ne diyor? üç al bir tut var. Hedef fiyatı geçmişiz şu anda. Yani on dokuz dolarlardayız şu an hedef fiyat olarak. Hedef fiyat burada on altı nokta otuz üçmüş. Buradaki en yüksek fiyat hedefi on dokuzmuş. Yani biraz hızlı gitmiş şirket. Zaten tek dertlendiğim konu şirketle ilgili bu şu anda. Investing nokta com enteresan şekilde yirmi nokta doksan sekiz dolar hedef biçmiş bu şirkete. Genelde biliyorsunuz kötümserde yüzde beş nokta dört burada yukarı yön gözüküyor. Kendisi metodu beğeniyor şirketi. doksan iki composite rating var ama bu E P S'ten değil R S'ten geliyor biliyorsunuz. Bundan hep huylanıyoruz. Kendi kategorisinde üçüncü en iyi şirket olarak görüyor. Orada H S A I diye başka bir şirket var. Benzer bir iş yapıyorlar. O da incelenebilir ilerideki günlerde. Onu da beğeniyor. Onu biraz daha fazla beğeniyor. Epey bir açığa satış var. Yani toplam hisse senetlerinin yüzde onu açığa satılmış durumda. Ne demek bu? Gitmiş birileri bu hisse senetlerini sahiplerine ödünç almışlar. Açığa satmışlar ve bunun oranı yüzde onu buluyor. Epey yüksek, son zamanlarda yükselme eğiliminde. Çünkü bu tip kar etmeyen, pozitif nakit akışı olmayan şirketler hızlı yükseldikleri zaman birileri gelip bu parayı etmez diyor. O yüzden böyle bir açığa satış var. Tabii bu açığa satış bazen lehimize de çalışıyor. Onu yakmaya başlıyorlar biliyorsunuz. Bazen de adamlar haklı çıkıyorlar. Yani bu tip şirketlerde normal karşılaştığımız bir durum. Şirkette kurumsal yatırımcılar oranı henüz az. yüzde otuz bir nokta kırk beş. Biliyorsunuz bunun yüzde elli altmışlara çıkmasını istiyoruz. Bir yandan dezavantaj.
Şirket işte o yüzden sert dalgalanan yüksek bir beta'ya sahip. Bir yandan da avantaj. Eğer onlar da ikna olursa önümüzdeki günlerin rally yakıtı olabilirler. Şirketin yöneticileri hisse senedi tutma taraftarlar. Yani son dönemlerde var satışlar ama baktığımızda beş yüz kırk sekiz bin dolarlık alım var. Son on iki ayda sekiz yüz doksan sekiz bin dolarlık da satış var. Şimdi satış biliyorsunuz bu işin bir parçası. Startuplarda zaten şirket iyi yöneticileri işe almak için ona hisse senedi opsiyonları veriyor. Onlar da zaman zaman satıyorlar. Onu paraya çeviriyorlar. Bu hem vergi planlaması gereği böyle hem sözleşme gereği böyle oluyor. Benim için önemli olan alımdır ve burada ciddi bir alım var. Şu anda şirket içi çalışanların hisse senedi pay oranı yüzde altı nokta altmış üç olarak gözüküyor. Riskler var mı? Biraz sonra finansallara varacağız. Var tabii. Kar etmiyor yani. Uzun vadede kar edip etmeyeceğini bilmek de çok zor. Hisse çok volatil bir hisse ve ciddi bir rally yapmış durumda. Buradan bir düzeltme yerse şaşırmayız. Epey bir rekabet var. Rekabetin olduğu bir alanda mücadele ediyor. Kendine özgü epey patentleri var biraz önce dediğim gibi. Donanım, yazılım entegrasyonları da gayet güzel ama bir rekabet var. Tabii de makro riskler olabilir. Amerika'da kamu harcamalarında kesintiler olabilir. Dünyada her türlü ekonomik sıkıntı olabilir. Ama ben baktığımda fiziksel yapay zekaya süper inanan bir insan olarak o fiziksel yapay zekanın içerisinde bu fiziksel ürünlerin dünyanın gerisiyle anlaşma, iletişim kurma konusunda çözümlere ihtiyacı olacağına inanıyorum. D O D'den yani Department of Defense'den onay almış olması beni çok heyecanlandırıyor. Komatsu gibi önemli, devasa iş makineleri yöneten, yani riskli hem parasal hem yaşamsal riski olan iş makineleri üreten bir firma bunlara güvenmiş. Bunlar benim hoşuma giden ekstra yönleri oldu. Yönetim kadrosunda çok çok beğendim. Biraz sonra bakacağız, şirketin bilançosu da çok kuvvetli, gelir tablosu pek o kadar kuvvetli değil ama. Hemen finansallara da bir göz gezdirelim. yüz on yedi nokta sekiz milyon dolar son on iki ay cirosu var. Ben burada tabii çeyrekler bazında bakmayı daha çok seviyorum. otuz iki nokta altı milyon dolar son çeyrek cirosu. Peki bunu kıyaslarsak geçen yılda yüzde yirmi beş nokta yetmiş sekizlik büyüme var. Yani çift hanenin epey üzerinde giden bir büyümemiz var. Daha kuvvetli büyümelerin yakalandığı dönemlerde olmuş ama şirket işte büyüdükçe biraz daha büyümesi yavaşlıyor tabii. Bir de unutmayın belli sözleşmeler almaları gerekiyor, ihaleler almaları gerekiyor. Onun temposu. Brüt kar yüzde seksen bir nokta elli dokuz yükselmiş bir önceki yıla göre. Bu da oldukça kuvvetli. Brüt kar payı nedir derseniz ona bir bakalım. yüzde kırk bir nokta otuz iki civarında brüt karları var. Ürün üreten bir firma için gayet iyi. Yazılım tarafının ciro içerisindeki payı arttıkça bu kar marjı da yukarı doğru gidecektir. Şirket de onu yapmaya çalışıyor zaten. Yazılım tarafından yeni ürünler, yeni hizmetler getirmeye çalışıyor. Esas faaliyet karı tabii zararda. Bakalım mutlakta ne kadardı? yirmi üç milyon dolar zarar var. Yani çeyrek başı o zararla gidiyor ama o da geçen seneye göre biraz daha iyi. Geçen sene yirmi beş nokta sekizmiş, bir miktar iyileşme var diyebiliriz. Dipte de yirmi iki milyon dolar şirket zarar ediyor. Şirket hala zarar ediyor. Tabii brüt karı yüzde kırk olan bir şirketin bu yirmi milyonu temizlemesi için Kabaca buradan cirosunu bir ikiye katlaması lazım ki ancak oraya doğru gelelim. Yani daha uzunca bir süre bu şirketin kar etmeyeceğini öngörebiliriz. Bilançoya baktığımızda yüz altmış sekiz milyon dolar nakitleri var. yirmi beş milyon dolar alacakları var. Diğer kısa vadeli alacakları da birleştirdiğimizde iki yüz on sekiz nokta altı milyon dolarlık kısa vadeli varlığa sahipler. Buna karşı kısa vadeli borçları seksen beş milyon dolar sadece. Uzun vadeli borçları hiç yok. Bakın burada sadece bazı lease anlaşmaları var. Toplamda iki yüz seksen altı milyon dolarlık varlığa karşı yüz milyon dolarlık borç var. Çok iyi bir bilanço. Nakit akışına bakalım. Operasyonlardan nakit akışı eksi de ama geçen sene göre çok çok iyi durumda. Bakın nakit akışı eksisini operasyonlardan azaltmayı başarmışlar. Bir de yeni hisse senedi çıkardılar. Geçen dönemde, geçen çeyrekte o sayede biraz nakit akışı da pozitife gelmiş. Ama yani esas faaliyetlerden dört beş milyon dolar yakıyorsanız, yüz elli milyon dolar civarında nakitiniz varsa, hiç uzun vadeli borcunuz yoksa hiç de fena bir durumda değilsiniz demektir. Bu çok önemli. Rakipleri de biraz kıyasladım. Şimdi size ona boğmayayım. Zaten video çok uzuyor. Onlara göre en büyük avantajlardan bir tanesi hiç borcun olmaması, nakit durumunda kuvvetli olması. Değerlemeye baktığımızda B minus vermiş. Yine Seeking Alpha'nın tuhaflıkları burada görüyorsunuz. Burada tabii şirket kar etmediği için bakmamız gereken yer fiyat bölü satış sekiz nokta yirmi altı. Sektörün iki katı gibi, çok korkunç değil. Yani büyüme hızıyla kıyaslayacak olursak. Büyüme nasıl? yüzde yirmi sekiz nokta sıfır dört yıldan yıla ciro büyümesi var. İleriye yönelik de yüzde otuz nokta sıfır altı bekleniyor. Son derece iyi. Burada sermaye ile ilgili hesaplar var. Onlar bizim çok önemli değil şu anda. Brüt kar yüzde otuz dokuz nokta kırk dokuz. Sektör ortalaması yüzde elli. İşte C E O diyor ki biz de buraya taşıyacağız. Diğer karlılık göstergeleri tabii şu anda epey kötüler. Momentum derseniz A A A plus muazzam kuvvetli gidiyor. Hisse son üç ayda yüzde yüz kırk dokuz, son altı ayda yüzde yüz on iki, son dokuz ayda yüzde iki yüz on altı, son bir yılda yüzde doksan iki yükselmiş. Ama yüksek betalı, riskli yüksek bir şirket olduğunu asla unutmamak lazım. Sert dalgalanabiliyor. Ne yapacağım? Ben bundan biraz alacağım. Küçük bir miktar. Çünkü fiyatı da şu anda pahalı. Mesela bugün piyasalar biraz negatif gibi şu anda. Bir geri çekilme olursa iyi olur. Dün de çünkü yüzde on nokta on sekiz eklemiş. Şu anda ben bu videoyu hazırlarken yüzde bir nokta altmış altı kadar gerideydi. Buradan düşerse küçük bir miktar. Biliyorsunuz bir iki bin iki bin beş yüz dolar civarında ben buna girmek istiyorum. Bunu Arket'le aynı portföyde tutmak istiyorum. Evet, savunma oyunu değil bu sadece. Yani bunun geliştirdiği cihazlar diğer alanlarda da kullanılıyor. Ama benim inancım bu hisse senedinin patlaması bir savunma anlaşmasıyla olacak bir gün. Yani bir gün bir savunma projesine girecek. Belki bu Amerika'nın kurduğu gök kubbede, bu çelik kubbe ne derlerse artık onun içerisinde yer olacak, bilmiyorum. Ve ondan sonra şirket çok fena şekilde patlayacak diye düşünüyorum. Ama böyle bir patlama olmasa bile yapay zekanın fiziksel hale gelmesinde bu kadar rolü olan bir şirketin bir yeri olacak bence gelecekte. O yüzden ben yatırımcısı olmayı düşünüyorum. Rakipleri var. Luminar, Aeva, Aeva bayağı kuvvetli bir firma. Innoviz.
Yani QuantumScape bence rakibi değil tabii, o, o alana girmez ama şu üçü rakipler. Onlar da bakılabilir. Yani tek firmayla kısıtlı kalmayabilirsiniz. Ben size sadece bir genel öneri, genel bir dünya bakışı katmaya çalışıyorum. Ben bu çerçevede Ouster'ı portföyümüze katacağım. Umarım analiz ilginizi çekmiştir. Kendiniz de mutlaka inceleme yapmalısınız. Ben bu şirketi gerçekten beğendim. Portföyün bulunmasından keyif alacağım. Bunlar böyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.